Benim bir güvendiğim sen vardın. Sen de hayal kırıklığısın abi.
Bütün bunların, bu yaşananların hepsinin müsebbibi de sensin Cihan.
Kaya, ben senin gibi de olmayacağım abi.
Boran'a rağmen benimle evlendin. Taş kalplisin.
Burada.
Git buradan git, sen bana yalan söyledin.
Herkesin ayrı derdi var. Hangi birine yetişeceğim bilmiyorum.
Nasıl böyle sağlam kalabiliyorsun? Sana acıyım, senden nefret edeyim. Sana kızayım, sana üzüleyim. Bilmiyorum.
Nasıl yandığımı
Hiç sana ait olmayan bir hayatı seninmişsin gibi yaşıyorsun. Nasıl yapıyorsun?
Benim nasıl